Evet, hap gibi notlarla Asya odaklı sektörel gelişmeler diyeceğiz. Şimdi önüme kısa kısa notlar aldım. Bu kısa kısa notları hem gözden geçirmek hem de hem iş dünyasına hem yatırım alemine belki faydalı olmak amacıyla günlük video kayıtları yapmaya çalışıyorum. Sektör notları başlığı altında toplayacağım kanalda. Tabii çelikten başlamak lazım. Hemen hemen hızlı hızlı çünkü bu kayıtları 8-10 dakikada tutmaya gayret edeceğim. Daha az olabilir ama daha fazla olmaması için elimden geleni yapmaya çalışacağım. Tabii bugün çelik konusunda, solar konusunda, teknoloji, otomotiv, deniz nakliyat ya da rüzgar enerjisi konusunda notlarım var. O notları hızlıca bir egzersiz niyetiyle de gözden geçireceğim. Şimdi Çin çelik pazarına dikkat etmek lazım. Canlı yayınlarda da dikkat çekmiştik. Genel olarak vadelilerde son yılların en düşük seviyelerine çok yaklaşıldı. 440 dolar altında fiyatlanıyor vadeliler. Yine ihracat kotasyonlarına baktığımız zaman orada da 450 hattına doğru bir iniş var. Uzun lafın kısası Çin çeliği tekrar çok ucuzlamış durumda. Neden diyeceksiniz? İçeride aslında zayıf talep. Evet, inşaat sezonu başladı ama tabii stoklar çoktan yapılmıştı. Dolayısıyla Mayıs sonu, Haziran başı genel olarak yaza girilen dönemlerde çelik talebi zayıflıyor. Yine envanterde bir yükseliş var. Tabii çelik deyince Çin'in ihracatına da bakmak lazım nasıl gidiyor diye. Geçen seneki seviyelerin altında ama hala miktar olarak yüksek seviyeler. Tabii yıllıklandırırsak geçen sene 2024 yılında 111 milyon tonla en yüksek tarihin en yüksek ikinci ihracatını gerçekleştirmişti Çinliler. En yüksek 2015 yılı olması lazım. Oradan bir düşüş gerçekleşecek. Goldman Sachs %3 düşer bu sene, seneye de %2 düşer diyor ama tabii hala 100 milyon ton civarında bir ihracat potansiyeli var. Bu miktarda hakikaten çok fazla dış pazarlar için. Çin için küçük bir miktar. Çin milyar tondan fazla üretim yapıyor. %10'unu ihraç ediyor ama dünya pazarı için 100 milyon ton çok önemli bir miktar. Diğer taraftan tabii çok sık sorulan sorulardan bir tanesi Çin üretimi kısacak mı? Şunu belirtmek lazım. Üretimi kısıyor. Nitekim bugün Çelik Birliği tekrar buna vurgu yaptı. Kontroller devam ediyor dedi ama Çin'in herhangi bir nümerik hedefi yok diyeceğim. Sayısal hedefi yok diyeceğim. Ama şöyle bir hedefleri var. Genel olarak 3-4 senedir bunu zaman zaman tekrarlıyorlar. Hiç takip eden senelerde bir öncekinden daha az olacak diyorlar. Yani daha fazla olmayacak diyorlar. Buna dikkat çekmek lazım. Dolayısıyla her sene Çin'in çelik talebinde bir azalma göreceğiz ama ne kadar azalma göreceğiz henüz bilmiyoruz ama şu anda 900 milyon tonlara doğru gelmeye başladı. 900 milyon ton derken milyar tonun altına düşecek. Bunu kastediyorum ama Bu çok uzun vadeli yapısal bir düşüş olacak. Nitekim bazı raporlarda yine Goldman Sachs'ta yanılmıyorsam Çin çelik üretiminin bu yüzyılın ortasına doğru 600 milyon tonun altına düşeceği öngörülüyor. Yine solar sektöründe dikkat çekmek isterim. Özellikle hem sektör takipçilerine hem yatırımcılara. Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyorsunuz Biden döneminde sektöre destekler veriliyordu. Bu desteklerin kaldırılması şu anda gündemde. Temsilciler Meclisi'nden mevzuat geçti. Şu an top Senato'da, sektörün gözü de Amerikan Senatosu'nda. Tabii özellikle mesken tipi, çatı tipi solar panel kurulumuna verilen desteklerin kaldırılması gündemde. 20 milyar dolarlık bir pazar. Tabii sektörün zaten durumu çok iyi değildi. Faizler yüksek biliyorsunuz. Tarifeler var, başka bazı etkenler var. Şimdi bunun üzerine tabii hem hisseler sert satışlar görüyorlar hem de sektörün özellikle zayıf halkalarını daha da zorlayabilecek, hatta belki iflaslara ya da yatırımların geri çekilmesine yol açabilecek şeyler olabilir. Dolayısıyla solar sektörüyle ilgilenenlerin özellikle senatodaki gelişmelere dikkat etmesinde fayda var. Teknoloji tarafında Nvidia ve Çin diye bir not almışım. Şimdi biliyorsunuz sürekli olarak yeni kısıtlamalar var. Bu kısıtlamalar dolayısıyla örneğin H100'lerin satışı yasaklandığında iki defa iki dalgada Nvidia Redify tekrar ne denir ona çiplerle oynadı ve çiplerin kapasitesini düşürdü. Fakat artık biz Hopper tipi çiplerde ya da server çiplerinde diyelim daha fazla ayarlama yapamıyoruz dediler. Dolayısıyla bundan sonra Çin pazarı için yeni nesil Blackwell tipinde bir ayarlama yapacaklarmış. Özellikle HBM kullanmayacaklarmış. Başka tür DDR7 yanılmıyorsam hafıza çipleri kullanacaklar. Dolayısıyla Çin'e satacaklar. Teknik tarafını bir kenara bırakırsak Nvidia Çin pazarından ciro yapmaya devam etmek istiyor. Bu pazarda yer almaya devam etmek istiyor. Jensen Huang bunu sık sık söylüyor. Bir taraftan da Çin'i Çinlilere bırakmak istemiyor. Dolayısıyla bu ayarlamayı yapacak. Bunu takip etmek lazım. Üretime başlayacakmış. Yine Tayvan'da üretecek bu çipleri. Öbür taraftan deniz nakliyat, dün canlı yayında biraz üzerinde durmuştuk. Bir trend var. O trendde şu: bekleme süreleri limanlarda uzuyor konteyner gemileri için. Hangi limanlarda uzuyor? Örneğin Shenzhen limanı, örneğin Hamburg limanı, örneğin Antwerp ya da Rotterdam diyeceğim. Neden diyeceksiniz? Kuzeybatı Avrupa'da özellikle Ren tarafında şöyle bir şey vardı. Nehir seviyeleri düşük, özellikle Ren'de. Dolayısıyla bunun getirdiği bir sıkılaşma var. Öbür taraftan tabii tarifeler var. Öbür taraftan tarifeler nedeniyle öne alınan siparişler vardı, yüklemeler vardı. Bu biraz dengeyi bozdu. Yine Çin gemilerine uygulanan yaptırımlar, bütün bunlar biriktiler ve yavaş yavaş bekleme süresini uzatmaya başladılar. Şu an için alarma geçilecek bir durum yok ama bu trendi takip etmek lazım. Çünkü deniz nakliyat tarafında şiraze bir kaydığı zaman bunun düzelmesi çok zaman alabiliyor. Yine rüzgar tarafında offshore notları almışım. Orada offshore rüzgar ne diyelim tesisi kurmanın aslında megawatt saat başına bedeli 230 doları buldu. Onshore'un 3 katı. Daha da önemlisi maliyetlerde özellikle offshore tarafında ciddi artışlar var. Son 2 senede %30-40 artmış. Tabii Trump'ın rüzgar santrallerinden nefret ettiğini belirtmekte fayda var. Bu bakımdan Amerika çok ayak bağı oluyor offshore tarafa. Avrupa'da İngiltere iyi gidiyor ama diğer taraflarda bir genel olarak ivme kaybı var. Daha da önemlisi offshore hedeflerin, offshore kurulum hedeflerinin tutması giderek zorlaşıyor. Projeksiyonlar şu anda daha aşağı doğru çekiliyor. Yine otomotiv tarafında söylenecek çok şey var. Bir defa Volvo diyeceğim. Tasarruf tedbirleri alıyorlar. Yeni CEO, daha doğrusu eski CEO tekrar başa gelmişti. Hakan Samuelsson 3000 kişi işten çıkartacak. Toplamda 44 bin çalışanı var Volvo'nun. 44 bin çalışanın 20 bini genel olarak beyaz yakalı personel. Bu işten çıkarmalarda beyaz yakalı tarafta olacak. Dolayısıyla beyaz yakalıların %15'ine tekabül ediyor. Volvo'nun Çin'de, Amerika'da ve asıl tabi Avrupa'nın kuzeyinde genel olarak iş gücü var. Dolayısıyla Avrupa'nın kuzeyi çünkü coğrafyalar etkilenmekle birlikte özellikle İsveç'te işten çıkarmalar daha belirgin olacak. Çin'de endüstriyel karlılıklar açıklandı ama onun öncesinde BYD'ye dikkat çekmek isterim. Hazır otomotiv tarafına girmişken. Şimdi şunu söyleyeceğim BYD ile ilgili olarak tabii öncelikle dış ticaret verilerine baktığımız zaman şunu görüyoruz. BYD'nin yurt dışında en hızlı büyüyen pazarı Türkiye. Yılın ilk 4 ayında tam satışlar %396 artmış, 4'e katlanmış. Tekrar söyleyeyim, en hızlı büyüyen pazar. Tabii 32.345 araç ihraç etmiş Türkiye yılın ilk 4 ayında. En büyük pazar değil ama en büyük 5-6 pazar arasında. Tabii en büyük pazarlar hangileri diyeceksiniz. 60 binin üzerinde ihracatı var. Belçika'ya her ne kadar yıllık bazda düşse de yine 40 binin üzerinde ihracat yaptığı ülkeler Filipinler ve Tayland'a yakın bölgeler. 30 binlerde ihracat yaptığı ülkeler arasında tabii Türkiye var. Meksika var.
Ayrıca Büyük Britanya var. Buna dikkat çekmek lazım. Bu arada Meksika bir ara en büyük pazardı ama şu anda Türkiye ihracat Meksika pazarında geçmiş durumda. Bunu belirtmekte fayda var. Hatırlatmak gerekirse 32 binden fazla yılın ilk 4 ayında araç ihraç etti Türkiye'ye. Meksika'ya ihracatı ise 31 bin tarafında kalmış. Yine Brezilya görece zayıf performans gösterdi ülkeler arasında. Onun dışında Avustralya, Endonezya ve Hindistan'da büyük pazar sayılır. 25 bin civarında aşağı yukarı ihracatı var BYD'nin. Son olarak sanayi karları diyeceğim. Çin'de sanayi karları biraz hızlandı. %2.6'dan %3'e hızlandı. Fakat sektörel bazda çok heterojen bir oluşum var. O açıdan alt kalemlere bakmakta fayda var ama alt kalemlere bakmadan evvel kamu tarafında karların %4.4 düştüğünü belirtmekte fayda var. Şundan dolayı özel sektör manşette göründüğünden çok daha iyi performans gösteriyor. Özel sektörün hangi alanları iyi performans gösteriyor, hangi alanları kötü performans gösteriyor diye baktığımda üçer tane sektör üye sayacağım. En iyiler tarafında örneğin makina sektörü var, haberleşme sektörü var, elektrikli cihazlar var ki bu aslında Çin'in ihracatının da en önemli bölümünü oluşturan taraf. Katma değerle teknoloji birleştiği zaman imalat tarafında çok iyi performans gösteren, kar performansı gösteren şirketler görüyoruz. Yine öbür tarafta kötü performansa baktığımız zaman mobilya çok öne çıkıyor. En kötü performansı gösteriyor. Çin'in emlak sorunları var biliyorsunuz. Otomotiv çok dikkat çekici. %5.1 düşmüş karlar. Şimdi bir fiyat savaşı var aslında. Kıyasıya rekabet var tabi. Dünden itibaren BYD'nin yaptığı geniş çaplı iskontolarla birlikte bu savaş çok daha ağırlaşacak. Bunu belirtmekte fayda var. Dolayısıyla Çin'de elektrikli araç satışlarında geçen ay bir ivme kaybı vardı. Envanter şişmiş durumda, 59 günlük şu anda envanter var. Bayiler dahil olmak üzere 3,5 milyon araç satış bekliyor. Bu tarafa dikkat çekmek isterim. Özellikle Çin elektrikli araç şirketlerine yatırım yapanlar için hem bu fiyat savaşları hem envanter marjlar üzerinde, satış fiyatları ve cirolar üzerinde iyi etki etmeyecektir diyeyim. Şimdilik bu kadar. Yarın görüşmek üzere sektör notlarında diyerek.